Ben Elmalı Antalya Gölova mahallesinde bir yaşayan bir çiftçiyim. Ben İstanbul'un hiç gitmemiş bir insanım. İstanbul'un yolunu zaten bilmem. Ben devamlı Gölova'da duyduğum için, mahallesinde duyduğum için, bir çiftçilik yaptığım için ama bana farklı yerlerden İstanbul, Edirne'den farklı yerlerden ceza gelmiş. Ben bu cezaların ne dediğini bir, bir türlü bilemiyorum. Bu cezalar gelinse kendimi bir tuhaf hissettim. 20 eza gelmiş. Geçmediğim yollardan geçti gözüküyor.